Merhaba arkadaşlar. Bu akşam tartolet yapacağız hep beraber. 125 gram tereyağımız oda sıcaklığında erittiğimiz, yumuşattığımız tereyağımız var. Bir adet yumurtamız var. Bir adet kabartma tozumuz var. Bir tutam tuz koyacağız. Çok az. 2 su bardağı un koyacağız. Ama çok ölçülü, yavaş yavaş dengeli koyacağız. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne, unun kalitesine göre değişiyor. Böyle yavaş yavaş yoğuracağız. Muzlu yapacağız. İçine muz kızartıp koyacağız. Bence bu ilk, kimsenin yaptığını bugüne kadar tahmin etmiyorum. Görmedim, daha doğrusu öyle diyelim. Unumuzu koyduk. Yavaş yavaş. Aslında bunu yoğurmayıp bir kaşık yardımıyla da yapabilirdiniz. Yapabilirsiniz. Ben kendim yoğurarak yapmayı tercih ediyorum. Bir çay bardağı şeker de ilave ediyoruz. Yani tadını nasıl seviyorsanız, eğer çok tatlı seviyorsanız daha da fazla da koyabilirsiniz. Hamurumuzu yoğurduk. Ne çok sert ne yumuşak. Çok güzel bir hamur elde ettik. Rengi altın sarısı. Bu şekilde. Şimdi bunu bu şekilde strece saracağız. Buzdolabında bir yarım saat dinlendireceğiz. Var. Çok küçük değil, çok da büyük değil. Orta derecede böyle dörde bölerek muzlarımızı doğrayacağız. Yakacağız. Çay bardağı şekerimiz var. İlk önce onu yakacağız. Şekerimizi erittik. Bu kıvama getirdik. Gördüğünüz gibi kıvamını görebiliyorsunuz. Bayağı güzel bir renk aldı. Şimdi muzlarımızı içine atacağız. Ve onlarla kavurmaya devam edeceğiz. Muzlar biraz sulanacaktır. Daha iyi alacaktır rengini. Bunları tartoletlerin içine koyacağımız için böyle muzların her yerine gelecek şekilde karıştırıyoruz. Muzların biraz erimesini sağlayacağız. Bir yandan içerisine yavaş yavaş yarım çay bardağı kadar su ekliyoruz.
Gördüğünüz gibi muzlarımız hafif irili kaldı. Şekerimiz tamamen eridi. Kıvam almaya başladı. Bu esnada ben bir yemek kaşığı kadar fındık ve ceviz koydum içine dövülmüş. Yerken ağza çıtır çıtır gelmesi adına, çünkü üstünü kapatacağız. Biraz daha suyunu çekmesini bekliyorum. Ondan sonra soğumaya bırakıp hamurumuzu yapmaya geçeceğiz. Çünkü hamurumuz da oldu. Hamurumuzu yaklaşık bir saat kadar dinlendirdik. Bu şekilde. Şimdi bunu açacağız. Bu çok olacak. O yüzden ikiye bölüp açalım. Hem daha güzel olacaktır. Bunu kenara alıyoruz. Hamurumuzun üstüne <clears throat> tekrar bir yağlı kağıt koyacağız. Bununla açacağız. Daha kolay olacaktır bir merdane yardımıyla. Yağlı hamur olduğu için zaten çok rahat açılıyor. Böyle açtık. Yağlı olduğu için hemen ayrılıyor. Dümdüz çok güzel bir şekilde çıkmış oldu. Yağlı kağıt olduğu için çok ses çıkarıyor. Şimdi benim elimde böyle kalıplar vardı. Bunlarla böyle çıkaracağız. Bütün her yerine şekil verdik. Şimdi aralardan hamurlarımızı topluyoruz. Kalıbımızı getirdik. Bu şekilde bunların içine yavaş yavaş bu şekilde. Yağlamamıza gerek yok. Çünkü zaten hamurumuz yeterince yağlı. Şöyle zarar vermeden şu şekilde. Hepsini hazırladım. 4 tane eksik kaldı. Ona koymadım çünkü üstlerine de koyacağım. Şimdi ortalarına çatalla delik açıyoruz. Kabarmaması gerekiyor. Şu şekilde açtık. Hepsini çatalladık. Hatta bir tane kalmış. Şimdi gördüm. Bir tatlı kaşığı yardımıyla muz harcımızı içlerine yavaş yavaş yerleştireceğiz. Şu şekilde. Üzerlerine kapak da yapacağız. Muhteşem bir tarif olacak. İnşallah. 2 adet muzumuz tam geldi.
Aynı kalıbın küçüğüyle üzerlerine kapak alacağız. Bu şekilde şekillerimizi yaptık. Şimdi bunların üstüne böyle kapak yapıyoruz. Hazırladık. Şimdi 170 derecede yaklaşık 20-25 dakika kadar pişireceğiz. Geliyoruz. Evet, fırından çıkardık. Görünüşler muhteşem. Kıyır kıyır. Çok güzel de kabarmışlar. Bir 5-6 dakika kadar biraz serinlemesini bekleyeceğiz. Ondan sonra kalıplardan çıkaracağız. Ben denedim. Biraz sıcak olmasına rağmen çok güzel <laughs> çıkıyor. Bakar mısınız güzelliğe Allah'ınızın aşkına? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Daha üstünü süsleyeceğim. Bir 10 dakika kadar bekledik. Sabırsızlandım çünkü şekilleri çok hoşuma gitti. Şu şekilde tekrardan göstereyim. O kadar güzel olmuşlar, o kadar güzel görünümleri var ki. Tek lokmalık. Şuraya bakın Allah aşkına. Kıvamı, şeyi, ölçüleri tam ideal. Bu şekilde hepsini çıkarıyorum. Hepsine değil, yiyeceğimiz kadarına gerisini biraz daha soğutup bekletirseniz dolapta bir hafta kadar rahatlıkla saklayabilirsiniz. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gittiler şekil olarak. Örgülü yapmıştım daha önce. Şimdi böyle yaptım. Biraz hala sıcaklar ama ben dayanamadığım için üzerine biraz pudra şekeri serpeceğiz. Kar yağdıracağız. Tabiri caizse şöyle tabağın kenarlarına doğru da yapalım. Yani bence muhteşem bir görüntü var. Lezzetinden %100 eminim. Kullandığım hamur. Ama buyurun. Hemen tadıma geçiyorum. Hemen tadım böyle aldık. Hatta şöyle of. Görebiliyorsunuzdur, hala dumanları çıkıyor. Bu lezzeti hiç kimsenin hayır diyeceğini zannetmiyorum. Muz o kadar güzel bir lezzet vermiş ki kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Harika olmuş. Ben bunu bu akşam yerim. Hayırlı akşamlar.